Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza 30. sorudan devam ediyoruz. 30. soruda şunu söylüyor. Özdeş 3 tane eşkenar üçgenin her köşesi numaralandırılmıştır. Bu üçgenlerden sadece birer köşeleri birbirine temas edecek şekilde yukarıdaki gibi figürler elde ediliyor. Buna göre birbirine temas eden köşeye denk gelen 3 numaranın da asal olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar buraya gelen üçlüler, buraya gelen sayılar ne yapıyor? Sıralı üçlüler oluşturuyor. Yani diyelim ki 1, 4 ve 7 gelebilir veya işte ne gelebilir? 2, 6 ve 9 gelebilir. Tabi böyle mavi üçgenden 3 tane, pembe üçgenden 3 tane ve sarı üçgenden 3 tane olmak üzere toplamda 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 tane sıralı üçlü gelecek. Yani örnek uzayımızın eleman sayısı 27 olacak arkadaşlar. Şimdi biz buraya gelenlerin asal olmasını istiyoruz. Hangileri gelebilir? 2 gelebilir. Buradan 5 gelebilir. Buradan 7 gelebilir. Hepsi asal gelecekmiş. Veya buradan 3 gelebilir. Yine buradan 5 gelip sarıdan da 7 gelebilir. Yani burada 2 tane sıralı üçlü var. Dolayısıyla istenen duruma 2 yazıp sonucumuzu 2 bölü 27 olarak bulacağız sevgili arkadaşlar. 31. soru gayet güzel bir soru bizim için. Biraz dikkatli olursanız çok rahat bir şekilde çözebileceğiniz bir soru. Bu soruda da yukarıdaki şekil 1'deki daire biçimde gümüş halkalar şekil 2'deki gibi dizilerek zincir şeklinde bileklik elde ediliyor. <clears throat> Buna göre 127 santim uzunluğunda bileklik elde etmek için en az kaç tane gümüş halka yan yana dizilmelidir demiş. Şimdi tam merkezlerinden geçecek şekilde şöyle bir doğru atalım arkadaşlar. Buna çap diyelim. Şimdi dikkat ederseniz bunun yarıçapı 3 santim bu gümüş bilekliklerin. Dolayısıyla şunu şuradan birleştirirsek şuraya, bunların çapı 6 santim olacaktır. 3 santim de buradan. Şimdi burada dikkat edin. Buradan buraya kadar yani uçtan uca 7 santim. Şuralarda birbirlerine eşit olacağı için bu arkadaşlara 0,5'er santim uzunluk kalacak. Şimdi o halde şurası bakın ilk uzunluk, yani buradan buraya kadar ne kadar var? Bir 7 santimimiz var. Bundan sonra bu uca kadar arkadaşlar sürekli, şimdi burası 1, burası 1 ya, şurası 5, burası da 1. Yani burası hep 6 santim, 6 santim olarak ne yapacak? İlerleyecek. Şimdi ilk halkanın uzunluğu ya da genişliği diyelim 7 santim olduğundan dolayı 127 santimden bu 7 santim bir çıkaralım. 120 santim kalsın. Bölü diyelim. Bundan sonra gelen her halka 6 santimlik bir mesafeyi kapladığı için 6'ya bölersek toplamda 20 tane yan yana, bundan sonra 20 tane böyle yan yana halka koymuş oluruz. Tabi en başta bir adet daha halkamız vardı. Dolayısıyla 127 santim uzunluğunda bir halka elde edebilmek için toplamda arkadaşlar en az 21 tane gümüş halkayı ne yapmamız lazım? Yan yana dizmemiz lazım diyoruz.
Buraya geldik. 32. sorumuzda ABC üçgeni, eşkenar üçgen tabii. Yani büyük üçgen eşkenar. İçeride 3 tane özdeş yamuk var ve ortada kalan GDE de eşkenar üçgenmiş. DE 2 tane FD olmak üzere diyor. ABC üçgenin alanı boyalı alanın kaç katıdır? Şöyle yapalım. Şimdi sevgili gençler, buraya 2 diyelim, buraya da 1 diyelim. Sonuçta ne verirsek verelim bunu eninde sonunda sadeleştireceğiz. Şimdi bundan sonra demek ki bakın şu özdeş yamukların şu kısa kenarları, yani yan kenarları ne kadar? Birer santim. Şimdi burası eşkenar ya, buralara da ikileri yapıştırdık. Ondan sonra arkadaşlar buraya ne kaldı? 1 santim kaldı. Buraya 1 santim kaldı. Buraya 1 kaldı. Buraya 1 kaldı. Sonra şimdi şu yamuklar özdeş olduğu için şu alttakinin alanını daha kolay bulabiliriz. O yüzden arkadaşlar şuradan bir alan bulalım. Şimdi şuradaki diklikleri indirirsek eğer, şuradaki dikmeleri indirirsek ne geliyor? Şunu 90 dedik. Büyük üçgen eşkenar üçgen olduğundan dolayı şuradaki köşe açıları da 60'ar derece olacak. Dolayısıyla şurada 30 derecelik bir açı oluşacak. Şimdi burada 91'i görüyor ya. 30 yarısını yani 1 bölü 2'yi görecek. 60 da şuradaki yükseklik kök 3 bölü 2'yi görecek. Şimdi şuradaki mesafe şurada bir dikdörtgen oluştuğu için 3. Buradaki üçgenle buradaki üçgen de özdeş olduğu için buraya da arkadaşlar 1 bölü 2 kalacak. Şimdi geldik. Neden özdeş? Burası 60 ise yöndeş açıdan burada 60. Aynı şeyleri bu üçgenin içinde de bulacağız. Çünkü buraya da dik atmıştık. Şimdi alt taban, yani bizim bulacağımız yamuğun alt tabanı 4 birim oldu. Üst tabanı da 3 birim oldu. Yüksekliği de kök 3 bölü 2 oldu. O zaman yamuğun alanı 4 artı 3 bölü 2 çarpı yükseklik, yani kök 3 bölü 2 olarak yazalım. Bu neyin alanı? Bu yamuğun alanı arkadaşlar. Yamuğ, yani özdeş 3 yamuktan herhangi birinin alanı. 7 kök 3 bölü 4 gelecek. Şimdi burası da 1 ya. Toplamda arkadaşlar eşkenar üçgenin, büyük eşkenar üçgenin bir kenarı 5 birim oldu. Şimdi o zaman eşkenar üçgenin alanını nasıl buluyorduk kolay yoldan? Bir kenarı A birimse A kare kök 3 bölü 4 ile, yani 5'in karesi kök 3 bölü 4, yani 25 kök 3 bölü 4 ile arkadaşlar büyük eşkenar üçgenin alanını bulmuş olacağız. O zaman büyük üçgen küçük üçgenin kaç katıdır diyor ya. Büyük üçgenin alanını, yani 25 küçük üçgen diyorum, yamuğun alanının kaç katıdır diyor ya. Bunun alanını, yani büyük eşkenar üçgenin alanını yamuğun alanına bölelim. Yani 7 kök 3 bölü 4'e bölelim gençler. Şuradan kök 3'ler ve 4'ler birbirini götürürse burası ne gelecek? 25 bölü 7 gelecektir diyoruz.
Ardından geldik 33. soruya. 33. soruda yukarıdaki şekilde KL LM'ye eşit. 4'er santim. Buralar 4'er santimmiş. Bunlar birbirine eşit. LKM açısı, yukarıdaki açı tepe açısı 60 derece. Ve LN ve MM, LN ve NM yarıçapı 4 santim olan çember yaylarıdır. Madem burada bir çember yayı var, biz bu çember yayını şöyle bir tamamlamaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle bu çember yayını şuradan şöyle geçecek şekilde, özdeş olacak şekilde şöyle tamamlamaya çalışalım. Tabii bu şekilde değil. Diğer taraftan da atalım da ondan sonra daha rahat işimizi görelim. Şöyle yaptık. Şimdi bunların yarı çapları da ne kadarmış? 4'er santimmiş. O zaman şuralar merkezleri olsun. Şuralar şurayı birleşti diye varsayalım. Buralar merkezler olsun. Buralarda 4'er santimse eğer O1 ve O2 diyelim şu merkezlere. Buralar 4'er santim olduğundan dolayı bakın burada ne oldu? Bir eşkenar üçgen meydana geldi. Dolayısıyla tepesi 60 ise buralarda ne olacak? 60'a 60 olacak. Şimdi merkez açısı alfa derece olan bir çember yayının alanını nasıl bulduğumuza bakalım, değil mi? Şöyle bir çember yayı. Burası R kadar, şurası da alfa ise neydi? Pi r kare alfa bölü 360'tı şuradaki çember yayı, işte daire diliminde çember yayı ne derseniz bunun alanı sevgili gençler. Şeklin alanı ne kadardır diyor. Şeklin alanı nasıl bulacağız? Büyük eşkenar üçgenin alanından şuradaki iki tane dilimin alanını ne yapmış olacağız? Çıkaracağız arkadaşlar. Yani 4'ün karesi, pardon 4 değil. Büyük eşkenar üçgenin alanı, büyük eşkenar üçgenin bir kenarı 8 santim oldu. 8'in karesi kök 3 bölü 4'ten arkadaşlar. Burası ne gelecek? 16 kök 3 gelecek. Bu elimizde bir dursun. Şimdi burada iki tane ne var? Daire dilim var. O zaman 2 çarpı pi çarpı r'si 4, 16 çarpı merkez açısı 60 bölü 360 diyoruz. Buradan 1'e 6, buradan 1'e 3 geldi arkadaşlar. Yani 16 pi bölü 3 geldi buradan alan. O zaman ne yapacağız? 16 parantezinde diyeceğiz o zaman. Kök 3 eksi pi bölü 3 bize neyi verecek? Buranın alanını verecek. O yüzden doğru cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Bu soruyu da bitirdik. Geliyoruz 34. sorumuza. 34. sorumuzda aşağıda iç içe geçmiş iki kareden oluşan renk kartelasında karelerin birer köşesi ortaktır.
İçerideki küçük kare B köşesi etrafında belli bir açıyla döndürüldüğünde C ve F ve C köşeleri üst üste gelmektedir. Küçük karenin bir kenarı 6 santim olduğuna göre döndürdükten sonra D ile E noktası arasındaki uzaklık ne kadar olur diyor. Şimdi bunu şöyle döndürdüğümüzde sevgili gençler, F buraya gelecek şekilde yaparsak şöyle bir kare elde etmiş olacağız. Şöyle bir kare elde etmiş olacağız. Buradaki BC ne oldu? Artık döndürülen karenin köşegeni oldu. Şimdi küçük karenin bir kenarı 6 santim demişti. Burası 6, burası hala 90, burası 6. Demek ki büyük karenin bir kenarı ne kadar oldu arkadaşlar? 6 kök 2 oldu. O zaman şuradaki DC'ye de bir 6 kök 2 yazalım. Şimdi bizim aradığımız neymiş? Bizim aradığımız şu ikisinin arasındaki uzaklık. Yani E buraya geldiğinden dolayı şu ikisinin arasındaki uzaklık. Şunları da gösterelim. Şurası E olsun. Şimdi tabii bu tarz sorularda madem bir uzunluk istiyor, bir yerlerde diklikler varsa o zaman siz de ne yapın? Bir dik üçgen oluşturmaya çalışın. Eşgen üçgen nereden çıktı ya? Hemen şunu birleştirelim. Şuraya 90 derece diyelim. Şuraya bir dik atmış olalım yani. Şimdi şuradaki neyin olsun? Şurada geniş açılı üçgenin dikliği olsun. Şimdi şöyle devam eden üçgen. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu bir köşegen oldu ya. Burayı ne yaptı? 45'e 45 olarak ayırdı değil mi? Ondan sonra burası da ne oldu? Burası da 45 oldu. Şimdi burası 6 ise buralara da 45, 45 kaldıysa eğer, çünkü 180'e tamamlayacağız. O zaman burası 6 ise, yani karenin hipotenüsün karşısı 6 ise burada C artık T diyelim şuraya. C, T ile TE'ye de 3 kök 2 santim kalacaktır. Şimdi şurada yukarıda T, D, T, E üçgenini alt tarafa taşıyalım. Şöyle bir üçgen elde ettik orada. Bu üçgeni burada daha rahat görebiliriz. O yüzden buraya taşımak daha bir şeyleri daha rahat görmemizi sağlar. Burası 90 derece. Buraya 3 kök 2 dedik. Buraya 9 kök 2 dedik toplamda. Bakın yukarıya çıkıyorum. DC 6 kök 2, CT de 3 kök 2 olduğundan dolayı toplamda 9 kök 2 santim oldu orası. Burada Pisagor yaparsak D ile E arasındaki uzaklığı bulabiliriz. X diyelim buraya. X kare eşittir 9 kök 2'nin karesi 162. 3 kök 2'nin karesi de 18. X kare buradan 180 ise eğer her tarafı karekök içine alırsak X de buradan ne olacaktır? Tabi mutlak değer içinde gelecektir. 36 çarpı 5'ten 6 kök 5. Kenar uzunluğu pozitif olması gerektiğinden dolayı X eşittir 6 kök 5 olacaktır sevgili arkadaşlar. O da D şıkkında karşımıza çıktı.
Geldik 35. soruya arkadaşlar. 35. soruda yukarıda birim küplerle oluşturulmuş olan bir cismin verilmiştir. Bu cisimden en fazla kaç tane birim küp alınırsa sağdan görünümü değişmez diyor. Arkadaşlar herhangi bir cisme sağdan baktığımızda veya soldan veya önden baktığımızda arkadaşlar fazlalık olan şekilleri atabilirsiniz. Mesela bu şekilde sağdan baktığınızda şimdi şu çizgiyi takip edin. Şimdi bu çizgi boyunca mesela şunun önünde arkasında bir tane daha var. Ben buradan baktığımda bunu dümdüz, yani şunlar hizasında görürüm. O yüzden bu arkadaş ve bu arkadaş burada çıkarılırsa buradaki görünüm değişmez. Ondan sonra önden buraya doğru baktığımda arkadaşlar, yani bu şekilde baktığımda bu arkadaki bunu, ondan sonra bunu, sonra şu arkadaki cismi bunu, bunu ve bunu çıkardığımda da arkadaşlar ne yapacaktır? Görünüm değişmeyecektir. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani şu gösterdiklerime baktığınızda bunları çıkardığımızda bizim sağdan baktığımızdaki görünüm değişmeyecektir arkadaşlar. O yüzden 7 tanesini çıkardığımızda görünümde bir değişiklik olmaz diyoruz.
Soruda şekilde özdeş iki tane plastik pencere çerçevesinin ölçüleri verilmiştir. Buna göre pencerenin plastik çerçevesini renkli kağıtlarla kaplamak için en az kaç santimetre kağıt kullanılmalıdır demiş bize. Şimdi bu soruda şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Mesela şurayı şöyle uzatalım. Aynı şekilde burayı da böyle uzatalım. Rengi değiştireyim de belli olsun. Ondan sonra sevgili gençler şurayı da şöyle uzatalım ve bunu da bu şekilde uzatalım diyoruz. Şimdi ardından sevgili arkadaşlar ardından şimdi şuralar 5'er santimmiş. Yani şurası 5 santim, şurası 5 santim, buranın tamamı 100 santim. Bundan 4 tane var. Yani burada var. Mesela bakın burada var. Burada iki tane, bir tane var. 3 oldu. Burada aynı şekilde bir tane daha var. 4 oldu. Burada aynı şekilde bir tane daha var. Yani toplamda 4 oldu. Şimdi her biri ne kadar yaptı? 100 çarpı 5'ten 500 santimetre kare yaptı. Dolayısıyla bir 4 çarpı bir 500'ümüz var. Artı aynı şekilde yukarıdan şuralar 400 olacak değil mi? Çünkü burası 80. Şuradaki kalınlık 5 olduğu için burası da 400 gelecek. Dolayısıyla şuraya da 400'ü yapıştıralım. Çünkü aynısından 4 tane de bakın 2, şurada 3, bir de üstte bir tane daha var. 4 tane oldu. Tabii 4 çarpı 900 olacak. 4 kere 9 36. Yanına 2 sıfırı yapıştır. 3600 olsun ve soru bitsin sevgili arkadaşlar.
37. sorudan devam edelim arkadaşlar. 37. soruda yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın üzerine Şekildeki gibi O merkezli koordinat ekseni çiziliyor. Daha sonra bu kağıt B köşesi D köşesine denk gelecek şekilde katlanıp geri açılıyor. Kat çizgisinin x ekseninin 8'e 0 noktasında kestiği görülüyor. Buna göre kat çizgisinin y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Umarım bir gün okumayı öğrenirsem soruları da düzgün okuyabilirim diye düşünüyorum. Şimdi geldik. Madem öyle burada <coughs> AB kenarı AD kenarından daha küçük olduğu için arkadaşlar burada tam olarak AB AD'nin üzerine katlanamayacaktır. Dolayısıyla alttan ve üstten aynı şekilde boşluk bırakacak şekilde şöyle bir kat çizgisi oluşacaktır. Buraya K diyelim. Buraya da arkadaşlar K diyelim. Şu uzunluk 5 birim olduğundan dolayı buraya 5 eksi K kalacak. Şuraya bu uzunluk tamamıyla 12 birim olduğundan dolayı buraya da arkadaşlar şu uzunluk 12 eksi K kadar olacak. Şimdi sevgili gençler şurada bakın bir tane kelebek var. Burayı şöyle bir alayım. Şurada bir tane kelebek var. Bu kelebeği kullanırsak işimiz rahat. Neden? Zaten bu doğru. Yani kat çizgisi x eksenini 8'e 0 noktasında kesmiş. Bir saniye. Dolayısıyla 8'e 0 noktasında kestiyse tamamı 12 birimse, yani şuraya kadar 12 birimse buraya 4, buraya da 8 kalacaktır. Buranın da 4 birim olduğunu görüyoruz. Şimdi şuradan şuraya 4, buradan buraya kadar da 12 birim olduğundan dolayı burada kelebekteki benzerlik oranı 4 bölü 12'den 1 bölü 3'tür. O 1 bölü 3 aynı zamanda 5 eksi K'nın, yani alt tabanla üst tabanın birbirine oranına eşit. 12 eksi K'nın oranına eşit. Buradan 15 eksi 3K eşittir 12 eksi K diyelim. Buradan 2K eğer 3 ise arkadaşlar K da buradan 3 bölü 2 olarak gelecektir. Dolayısıyla şu uzunluk 7 bölü 2 birim olacaktır diyoruz. Şimdi bak burada oran 4'e 8 oldu artık. Şuradaki kelebeğe bakacağız. Şuradan itibaren bu kelebeğe bakacağız şimdi. Oran 4'e 8 oldu. Yani 1'e 2. O zaman burası 7 bölü 2 ise burası da 2 katı, yani merkezden buraya kadar olan T noktasına kadar olan OT mesafesi bu kat çizgisinin y eksenini kestiği yerdir. Dolayısıyla burada 1'e 2 oran varsa 7 bölü 2 ise 2 katından burası da 7 birim olacaktır ve kat çizgisi y eksenini 0'a 7 noktasından kesmiş olacaktır. Ordinatımız da 7 olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar geldik 38. soruya. Çok güzel bir soru. Farklı tarzda sorulmuş bir soru. Her biri 60 santim uzunluğunda olan 6 adet çelik tel ile oluşturulmuş soba borularına takılan bir Çamaşır kurutma askısının yandan görünümü verilmiştir. Tellerin hepsi soba borusunda dik bir şekilde menteşe sistemiyle monte edilmekte olup her tel sağa ve sola 60 derecelik 60 derecelik dönme açısına sahiptir. İki tel arası mesafe 12 santim olduğuna göre en üstteki ve en alttaki tellerin uçlar arasındaki mesafe en fazla kaç santim olur deyip tel kalınlıklarının önemsenmediğini söylüyor bize sevgili gençler. Şimdi bu şekle şöyle bu taraftan bakıyorum. Şimdi bu 60 derecelik dönme açısına sahipse şimdi şu ortadaki tel olsun şu. Yani şurası olsun. Ondan sonra arkadaşlar şu telin rengini değiştireyim. Yani bunu değiştireyim. Birisi böyle olsun. Bir de şöyle terse doğru dönmüş olsun. Şimdi ben bu ne kadarlık 60 derecelik 60 derecelik dönme açısına sahip. Yani yandan baktığım şekli çiziyorum. Yani aslında şöyle. Şimdi bunun simetriğini alsam, alttakinin simetriğini alsam şu şekilde şöyle yapmış olurum. Bunun da simetriğini alalım. Bunu da böyle yapmış olalım ve şurası yine açıortay olmuş olacak. Şimdi şurası da 120 olacak. Aslında arkadaşlar burada böyle 120 derecelik bir kesik silindir gibi bir şey var. Şöyle gösterelim. Şimdi en uzak iki noktası şu iki mesafeyi gösteriyor. Şuraları da gösterelim ve bu tel çubukların uzunluğu 60 santim. Burası da 60 santim. Hatta şurayı da şöyle birleştirirsek buranın 90 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü buralar hep ne? Buraya dik olarak yerleştirilmiş. Dolayısıyla burası da 90. Burası 90 ise burası da 90. Şimdi arkadaşlar şunların araları 12 santimse bakın 5 tane aralık var. Burası 60 santim oldu. Burası 60 ise burası da 60. Şimdi burası 60 60 60 kök 3 olacak. Biz şurayı merak ediyoruz. Buraya da x diyelim. Şimdi aşağıya doğru hareket ettim. 60'ın karesi artı 60 kök 3'ün karesinin karekökü bana oradaki x'i verecek sevgili arkadaşlar. Şimdi şurada 60'ın karesi var. Artı 3 tane 60'ın karesi de buradan geldi. Bunu böyle yazdık. Bu da ne eşit? X'e eşit. 4 tane 60'ın karesi olacak ki. Sonra 2 dışarı çıkacak. Burada 60'ın karesi kalacak. 60'ın karesinde de karekökler birbirine götürürse 2 çarpı 60 kalacak arkadaşlar. Dolayısıyla burası 120 olacak deyip en fazla mesafeyi 120 olarak buluyoruz sevgili arkadaşlar ve D şıkkını işaretliyoruz dedik.
Neredeyiz? 39. sorudayız. 39. soruda yukarıda verilen şekillerin boyalı alanları TA, TB, TC olmak üzere taralı alanların sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi bu A şeklinde çapımız 4 santim kadar. Dolayısıyla yarı çapımız merkezden itibaren 2 santim kadar olacaktır. Yani taralı alan mavi alanı bulmak için karenin alanından oradaki içerideki dairenin alanını çıkarmamız lazım. A şekli için konuşursak sevgili gençler karenin alanı 4'ün karesi eksi pi çarpı r'nin karesi yani 4pi. Buradan 16 eksi 4pi gelecektir. Şimdi ardından aynı şeyleri şunlar için yaparsak, şimdi şurası şöyle tam şuradan alalım da şu tam merkezlerinden geçmiş olsun şöyle. Burası bunun merkezi olsun, burası da bunun merkezi olsun. 4 santim bunu 1'e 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 böyle 1 1 1 1 ayıracak. Karenin alanı yine standart 16 santimetre kare. 4 tane pi r kare yani pi çarpı 1'in karesi çıkaracağız. Dolayısıyla yine 16 eksi 4pi kadar olmuş olacak arkadaşlar. B şekline baktık. B şekli de 16 eksi 4pi kadar oldu. Yani aslında şekilde zaten görünüyor. Bu sanki bu içerideki parçayı 4'e ayırmış da buraya sıkıştırmış gibi bir şekil oluşturmuş aslında arkadaşlar. Yani şunu çizerseniz şöyle zaten daha rahat bir şekilde görmüş olursunuz. Hani buradaki daireleri sanki gelmiş bu şekilde buralara böyle böyle ne yapmış? Teğet olacak şekilde 4'e 4 parçaya bölüp aynı şekli oluşturmuş. O yüzden A'nın alanıyla B'nin alanı yani taralı alanlar birbirlerine nedir? Eşit olacaktır diyoruz. Şimdi gelelim C şıkkına, yani C şıkkına değil C şekline daha doğrusu. Şimdi burası çapsa yine bunun merkezinden geçecek bu şekilde. Burası yine 4 santim kadar olacak. Şimdi 4 santim kadar olacak ya. Burayı dikkatli izleyin. Şurası ne kadar olacak? 4 olacak. Burası 4 kadar olacak. Şimdi burası 90. Bakın burası 4 ise tekrar göstereyim. Burası 4 ise yani merkezden geçecek şekilde çizdiğimiz için şu kırmızıyla çizdiğimiz yatay olan o da ne olacaktır? 4 santim kadar olacaktır. Şimdi karenin köşegeni olmadı mı? Karenin köşegeni 4 santimse o zaman karenin bir kenarı 2 kök 2 santim kadardır. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bu sefer dairenin alanından karenin alanını çıkaracağız. Şimdi dairenin alanı nedir? Yarıçapı 2 birim olduğundan dolayı 2 birim 2 birim ya da 2 santim olduğundan dolayı pi çarpı 4'ün karesinden nedir? Pardon, pi çarpı 4'ün karesi değil, özür dilerim. Pi çarpı 2'nin karesinden 4pi'dir. Şunda bir tık daha geri geldik mi? 2'nin karesinden 4pi'dir. Ne için konuşuyoruz? C şekli için konuşuyoruz. Buraya ne dedik? 4pi kadar dedik. Eksi karenin alanını çıkaralım bundan arkadaşlar. 2 kök 2'nin karesidir karenin alanında. O da ne olacaktır? 8 santimetre kare olacaktır. 4pi eksi 8 geldi.
Şimdi pi yaklaşık 3,14'dür arkadaşlar. O zaman yani 3 alalım biz mesela. 3 alırsak bu 4 alır. 4 olur. 3 alırsak bu 4 olur. 3 alırsak arkadaşlar, bir dakika ne oldu? 4 pi eksi daha küçük bir şey çıktı değil mi? 3,14 desek biraz daha ne yapacak? 3, 12, 4'ün biraz daha aşağısına inmiş olacak değil mi? O zaman şu alttaki sanki biraz daha ne oluyor? Büyük kalmış oluyor. Yani 4'ten biraz daha büyük olmuş oluyor sevgili gençler. Yani C o zaman, yani TC dediğimiz şey diğerlerinden daha büyük. TA'da ne olacaktır? TB'ye eşit olacaktır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Gelelim son soru. Muazzam bir soru. Çok güzel bir soru. Bu soruyu çözmeye. Bir tam turunu 32 saniyede gerçekleştiren şekildeki dönme dolaba önce Bülent biniyor, 56 saniye sonra Sevda biniyor demiş. Buna göre Sevda ile Bülent arasındaki doğrusal mesafe kaç metredir demiş arkadaşlar. Şimdi bu arada kaç tane boşluk olduğuna bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16. 360 derece yapıyor. 360'ı bir 16'ya bölelim. 2 defa dedik, 32 dedik, 4 defa dedik, 0'ı indirdik. Bunun içinde de 2 defa dedik, 32 dedik, 8 kaldı. 0 attık, virgülü attık. Demek ki her bir merkez açı 22,5 derece olacakmış. Tamam. Şimdi bir tam turunu 32 saniyede tamamlıyormuş arkadaşlar. Tam turunu 32 saniyede tamamlıyor. 16 tane boşluk var. Demek ki arkadaşlar 1 saniyede 2 boşluk kadar devam ediyor. Yani 1 saniyede bir dönme dolap ilerliyormuş gibi düşünün. Şimdi 56 saniye sonra Sevda biniyor demiş. Bakın bir tam turunu 332 saniyede tamamlıyorsa arkadaşlar, şimdi arada ne dedik? 16 tane boşluk var dedik. Demek ki sevgili gençler bir tam tur dönmüş. Geriye kaç saniye kalmış? 24 saniye kalmış. Dolayısıyla 12 boşluk gidecek. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani şimdi önce Bülent biniyor sonra Sevda biniyor ya. Bülent buradayken arkadaşlar Sevda burada. O zaman. Çünkü 24 arta kalan 24 saniye sonra buraya geldi. Şimdi ne oldu? İşte 13, 14, 15, 16. Ne yaptı? Tamamlamış oldu.
Ne diyor? Sevda ile Bülent arasındaki mesafe. Artık işimiz kolay. Merkezden şurayı birleştirelim. Buradan da burayı birleştirelim. Buradan güzel bir dik üçgen mi elde edeceğiz sanki? Çünkü 1, 2, 3, 4 boşluk var. 4 çarpı 22,5'tan ne yapıyor? 90. Aa, şimdi 90'ı gördüğümüz zaman gözlerimizin içi parlıyor. Çünkü çok yardımcı oluyor bize bu arkadaş. Şimdi ne yapıyor? Bülent ile şey arasındaki mesafe. Aa, ne kadar güzel. Bak şimdi. Buranın tamamı 55'miş. 5 santim buradan yükseklik, yani şu işte gondol mu diyelim. Geriye arkadaşlar şuraya ne kadar kalıyor? 50. Sanki içerideki çemberin çapı 50'ymiş gibi düşünün. O zaman yarıçapı 25. Dolayısıyla burası da 25. Dolayısıyla bu aradaki mesafede 25 kök 2 santim olup D şıkkı olacaktır. Ve bu denememizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız sevgili matematik severler. Olay bu kadar. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.